Merhaba çocuklar. Bugünkü konumuz dikdörtgen ve özellikleri. Dikdörtgen paralel kenarın bütün özelliklerini taşıyor çocuklar. Paralel kenarda biz ne demiştik? Karşılıklı kenarları birbirine eşitti. Paralel kenarda karşılıklı açılar eşti. Ancak dikdörtgende her köşesindeki iç açıları 90'ar derece. Paralel kenardan farklı olarak değişen özelliğimiz, yani özel olan özelliğimiz, özelleşen özelliklerimizden bir tanesi bu. Paralel kenarda köşegen uzunlukları birbirine eşit değildi çocuklar. Ancak dikdörtgende köşegen uzunlukları birbirine eşit. Yani AC uzunluğuyla BD uzunluğu birbirine eşit. Paralel kenarda köşegenler birbirini ortalıyordu. Köşegen uzunlukları birbirine eşit olmamasına rağmen köşegenler birbirlerini ortalıyordu. Yani kesiştikleri nokta paralel kenarı iki eş, paralel kenardaki köşegen uzunluklarını iki eş parçaya bölüyordu. Burada dikdörtgende köşegen uzunlukları birbirine eşit olduğu için köşegenler birbirini ortalayacağından her bir parçanın uzunluğu da birbirine eşit olmuş oluyor. Yani ben şuraya E noktası dediğimde AE uzunluğu eşittir EC uzunluğuna, EC uzunluğu da ED uzunluğuna eşit. O da EB uzunluğuna eşit olmuş oluyor. Yani köşegenler birbirini ortalıyor. Köşegen uzunlukları da birbirine eşit olduğundan dolayı her bir parça uzunluğu birbirine eşittir diyoruz. Evet. Devam edelim. Uygulamalarımızda birinci sorumuza baktığımızda ABCD dikdörtgeninde demiş, işaretlenmiş açılarını bulunuz demiş bize. Şimdi ne dedik biz dikdörtgende? Bir köşedeki açının ölçüsü 90 derecedir. O zaman A köşesini 20 derece, diğer açıda ne olacak? 70 derece olarak parçalıyorum. 20 derece ve 70 derecenin toplamı daima 90 derece. Şöyle baktığımızda çocuklar Z kuralı oluşturacağız hemen şu şekilde gördüğünüz gibi. Çünkü karşılıklı kenarlar birbirine paralel olduğundan bir Z kuralımız var. Burası 20 derece ise C açısının bir kısmı 20 derece. İki açı birbirini C köşesindeki iki açı birbirini 90 dereceye tamamlayacağı için burası 20 ise yanındaki açı da 70 derece olmuş olacak. Şimdi geçiyoruz karşı, yani D köşesindeki açıyı nasıl bulacağız? D köşesindeki açıyı bulmak için demiştik ki bu iki parça uzunluğu birbirine eşitti. Çünkü köşegenler birbirini ortalıyordu ve iki parça uzunluğu birbirine eşitti. O zaman burası 20 derece ise bu ikizkenar üçgen olduğundan buradaki açım da 20 derece olacak çocuklar. Burası 20 derece ise yanındaki açı 90 dereceye tamamlayacağı için 70 derece olacak. E köşesindeki açıyı bulalım. Bir üçgen var gördüğünüz gibi C, D, E üçgeni. İç açılar toplamı 180 derece olacağından 20, 20, 40. 180'den 40'ı çıkarttığımızda 140. E açısının yani DEC açısını 180'e tamamlayan CEB açısının ölçüsü 180'den 140'ı çıkarttığımda 40 derece. Yine köşegen uzunlukları birbirine eşit olduğundan bu iki parçanın uzunluğu yani EC uzunluğu ile EB uzunluğu birbirine eşit, ikizkenar üçgen. İkizkenar üçgende taban açılarının ölçüleri birbirlerine eşit olduğu için 70 ise buradaki açımızın ölçüsü, burası da 70 derece. B açısının tamamı 90 derece olması gerektiğinden 70'i 90'a tamamlayan açı 20 derece olarak tüm istenilen açıları bulmuş oluruz. Evet, ikinci sorumuzda verilenlere göre ABC dikdörtgeninde x kaç derecedir demiş. Gördüğünüz gibi şurada ADE üçgeni ikizkenar D açısı 90 derece olduğu için ikizkenar bir dik üçgen. İkizkenar dik üçgende çocuklar taban açılarının ölçüleri birbirlerine eşittir. Yani DAE açısıyla DEA açısının ölçüsü birbirine eşittir. Ve dik üçgende dar açıların ölçüleri toplamı daima, yani şuradaki iki açının ölçüsü toplamı daima 90 derece olması gerektiği için ve ikisi de eşit ölçüde olduğu için 90'ı 2'ye bölüyoruz. 45 derece ve 45 derece olarak işaretlediğimiz açıların ölçülerini buluyoruz. Aynı şekilde diğer taraftan EBC üçgeni de bir dik üçgen çocuklar. Çünkü C açısı 90 derece. Buradaki CEB açısını bulabiliriz. İki dar açının toplamı bir dik üçgende ne olması gerekiyordu? 90 derece olması gerekiyordu. O zaman buradaki açımız 60 derece. Buradaki 3 açının toplamı 180 derece olması gerektiği için 60 ile 45'i topluyoruz. 105. 180'den 105'i çıkartıyoruz. 75 derece olarak x açımızın ölçüsünü buluruz. Çocuklar bu soruyu M kuralından da yola çıkarak yapabiliriz. Şöyle bakın göstereyim hemen M kuralını. Şöyle yaptığımızda bakın böyle bir M harfi oluşuyor gördüğünüz gibi. Çünkü niye? Bunlar birbirine paralel dikdörtgende. 45 dereceyi bulduktan sonra 45 ile 30'un toplamı bize x'i vereceği için 45 artı 30 derece eşittir 75 derece olarak sorumuzun cevabını bulmuş oluruz.
Evet, üçüncü sorumuzda önce çocuklar bir hatamız var. Onu düzeltelim. Yani bir değişiklik yapmazsak yanlış çıkıyor sonuçlar. Şurayı çocuklar 10 santimetre yapalım. Evet, burası 10 santimetre olsun. Ona göre sorumuzu çözelim. Yukarıdaki şekiller dikdörtgenlerden oluşmuştur. Buna göre şekildeki soru işareti kenar uzunluklarını bulunuz demiş. Şimdi önce şu hatanın olduğu yerden başlayalım çocuklar. D, E, F, J bir dikdörtgen olduğuna göre karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşittir. Ya da yukarıdan baktığınızda I, J, G, H bir dikdörtgen olduğuna göre karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşittir. Yani IH uzunluğu JG uzunluğuna eşittir. Burası o zaman JG uzunluğumuz 12 santimetre olarak bulunmuş olur. Gördüğünüz gibi karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşit olacağı için 12 ile 10'un toplamı 22 olmalı. Burası 6 olsaydı çocuklar toplam 22 olmuyordu. O yüzden orada bir basım hatası olabilir diye orayı değiştirdik. Ya da 12'yi de değiştirebilirdik 22 ama ben orayı seçtim. Evet, sonra devam edelim. Şimdi buradan I, I, K, A dikdörtgenine geçelim çocuklar. Karşılıklı kenar uzunlukları eşit olduğundan burası 8 santimetre ise AK uzunluğumuz da 8 santimetre olması lazım. Bir kısmı 3 olduğuna göre LK uzunluğumuz 5 santimetre olmuş oluyor. O zaman CD uzunluğumuz da karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşit olduğundan 5 santimetre olarak CD uzunluğunda bulmuş olduk. Şimdi geçelim diğer tarafa. Bakın karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşit dikdörtgende. O zaman HG uzunluğu IJ uzunluğuna eşit. O zaman burası da ne olacak? 6 santimetre. IA uzunluğu IK uzunluğuna eşit olmalı. 16 santimetre olması için buranın ne olması lazım? 10 santimetre olsun ki çocuklar 6 ile 10'u topladığımızda 16 santimetre bulalım. FE uzunluğu JD uzunluğuna eşit olması gerektiğinden 18 santimetre olması için KD uzunluğuna 8 santimetre demem gerekiyor ki 10 ile 8'i topladığım zaman 18 santimetre bulabileyim. Evet, buradan aranılan tüm soru işaretli kenar uzunluklarını bulduk. Dördüncü sorumuza bakalım. Şekildeki dikdörtgenin köşegen uzunlukları toplamı 44 santimetre olduğuna göre. Şimdi dikdörtgende biz ne demiştik? Köşegen uzunlukları birbirine eşittir. Köşegen uzunlukları birbirine eşit olduğuna göre o zaman 44'ü 2'ye böldüğümüzde bir köşegen uzunluğumuz 22 santimetre olmuş olur.
BE'yi soruyor çocuklar bana. Biz ne demiştik? Köşegen uzunlukları birbirine, yani köşegenler birbirlerine ortalar. Yani ne yapmış oldu? BD uzunluğu iki parçaya bölünmüş oldu. Yani 22'yi bir daha 2'ye böldüğümüzde 11 santimetre olarak bulmuş oluruz. Ya da her birine M uzunluğu olsun. Tüm uzunluklar birbirine eşit olduğu için ayrılan parçaların uzunlukları da birbirine eşitti. Burası M, burası da M, burası da M, burası da M dediğimde 4 tane M 44 olduğuna göre bir tane M'yi bulmak için 44'ü 4'e bölüyorum. 11 santimetre olarak EB uzunluğunu bulmuş oluruz. Evet, 5. sorumuzda şekildeki ABCD bir dikdörtgen. Dikdörtgende karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşitti. AD uzunluğumuz BC uzunluğuna eşit işaretledik. BEFG paralel kenar olduğuna göre EF uzunluğu da BG uzunluğuna eşit. Onu da işaretledik. Ve diyor ki EF uzunluğu AD uzunluğuna eşit. Az önceki karşılıklı kenarlar eşittir kuralından gördüğünüz gibi burada C, B, G üçgeni bir ikizkenar üçgen oluştu. İki kenar uzunluğu birbirine eşit. İki kenar uzunluğu birbirine eşitse bu iki kenarın diğer üçüncü kenarla yaptığı açılara biz taban açısı diyorduk. O açıların ölçüleri de birbirlerine eşittir. Çünkü bizden x kaç derecedir diye soruyor. Burada x bilinmeyen, yani şuraya x diyorum. Aynı şekilde buradaki BGC açısını da x ile aynı ölçüde olduğuna göre oraya da x dedim. Geriye kaldı. Şuradaki açıyı bulursam x'in ne olduğunu rahatlıkla bulabilirim. Bunu da nereden yola çıkacağız? Dikdörtgenin her köşesindeki açı 90 dereceydi. Paralel kenarda karşılıklı köşelerdeki açılar birbirlerine eşitti. Yani burası 70 derece ise buradaki açım da 70 derece olmuş oldu. O zaman 3 tane açının toplamı 180 derece olacağından 90, 70 daha 160, 180'den 160'ı çıkarttık. 20 derece olarak nereyi bulduk? C, B, G açısının ölçüsünü bulmuş olduk. 20 derece yazıyoruz. Şimdi üçgende iç açılar toplamından yola çıkıyoruz. 2 tane x ile 20'yi topladığım zaman 180 olması gerektiğine göre 2x eşittir. Attık 20'yi diğer tarafa 160. Her iki tarafı 2'ye böldüğümüzde x eşittir 80 derece olarak aralınan ölçüyü bulmuş oluruz.
Evet. Altıncı sorumuz. Yandaki şekil 4 eş dikdörtgenden oluşmuştur diyor çocuklar. 4 tane eş dikdörtgen olduğuna göre AB ve EC uzunlukları toplamı, yani neresiymiş? AB şurası ve EC burası. Zaten EC'yi biliyoruz aslında. Eş dikdörtgen olduğuna göre kısa kenar uzunlukları birbirine eşit, uzun kenar uzunlukları birbirine eşit. Burası 12 santimetre. Şu FB de 12 santimetre. Benim AF'yi bulmam gerekiyor. Yani kısa kenar bulmam gerekiyor. Bakın uzun kenar 3 tane kısa kenardan oluşuyor. O zaman hemen ne yapıyoruz? 12'yi 3'e bölüyoruz. 12'yi 3'e böldük. 4 santimetre. O zaman bizim dikdörtgenimizin kısa kenarı 4 santimetre. Yani AF'miz 4 santimetre. AB uzunluğu o zaman 16 santimetre. O zaman istenilen AB uzunluğu ile EC uzunluğunun toplamı, hemen AB uzunluğumuz 16, EC uzunluğumuz da 12, topladık 28 santimetre olmuş oluyor. Evet, bu videomuz bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.